Filmi niye izlemedin? Hı? Gerçekten çok üzüldüm. Yorumunu merak ediyordum.
Gerçekten önemli mi benim yorumum senin için? Sen sadece gazetecilerle fotoğraf çektirmek isterdin benimle. Elif'le eğlenceye çıkmadan önce Ayşegül'le fotoğraf keyfi.
Oh, sen bayağı bir dolmuşsun. Küs müyüz peki? Ayşegül? Oo, dünyadan Ayşegül'e. Tamam. Günah benden gitti o zaman. Ba girdim, ba budanmış, ba bülbül dağdanmış. Ba girdim, ba budanmış, ba bülbül dağdanmış. 15 yaşında da Nazife Hanım kimlere aldanmış. 15 yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış.
Yeter yeter sus. Benden daha betersin. Ayrıca gülme.
<laughs> Niyeymiş o?
Çünkü sonra alışıyorum gülüşüne.
Neyse. Susarsam konuşacak mısın peki?
Ayşegül hadi ama. Sorun ne? Sen hiç böyle yapmazsın.
Birisi durmadan sürekli birini koruyorsa onu seviyor demektir, değil mi? Yani senin Elif'i koruduğun gibi. Sen istediğin kadar Elif'i koru. Ben bundan sonra seni hep koruyacağım.
Nasıl yani?
Can, ben sana aşık oluyorum.
Ayşegül, senin var ya kesin sahneye çıkman lazım kızım. Sen burada harcanıyorsun be. Bu nasıl rol yapmaktır? Şu tipe bak tipe. Bana bak. Handan'ı hemen arıyorum. Senin için bir rol ayarlıyor. Hemen.
<laughs> Komikti değil mi?
Çok.
Az kalsın ben de inanıyordum.
Kızım seni boş ver. Ben inanıyordum ben. Düşün.
<laughs> Sanki olacak şey.
Hiç.
Hiç.
Ya.
Hiç.
Hiç. <laughs> Yalnız bana bak. Senin yaptığın şu yatır şakasından daha korkunçtu bu. Bir daha istemem böyle bir şey ona göre.
İşte beni biliyorsun. Komiklikler, şakalar.
Bak hikayelerinde de aynı kaliteyi tutturmanı bekliyorum senden, tamam mı? Performansına bayıldım kızım, bayıldım. Demek ki gece yarılarına kadar masa başında çalışmak işe yarıyormuş.
Evet.
Sen var ya 20 yıla kalmaz kesin bir hikaye yakalarsın.
<laughs> Ben delirdim herhalde.
Ne diyorsun?
Diyorum ki ben delirdim herhalde.
Bu kız ne yapıyor anlamıyorum ki. Bir gülüyor, bir bağırıyor. Köyün delisi gibi.
Manyak mısın sen ya? Böyle bir adama nasıl aşık olabilirsin? Bir de neler dedin adama? Kızım kafayı mı yedin sen? Of Ayşegül.
Allah Allah, kimle konuşuyor?
Ne yapıyorsun sen Ayşegül? Daha neler ya, daha neler?
Ha, kendiyle konuşuyor. Attı bunun da şalterler. Ayşegül, iyi misin? Niye kendinle konuşuyorsun?
İyiyim, bir şey yok.
Emin misin?
İyiyim.
Ayşegül.
İyiyim ya, iyiyim. Git buradan.
Aman, ne halin varsa gör be. Allah Allah. Ne bu böyle ciyak ciyak?
Sen niye böyle bir şey söyledin Ayşegül? Kafayı mı yedin kızım sen? Olacak şey mi bu? Sen neden kendini yıpratıyorsun ki? Ay, bu ne? Ay kırklara karıştım. Bu Cantekin yüzünden. İnsanın sevdiğini söylemesinden, sevmekten, sevilmekten daha güzel bir şey var mı? Ah, ay.
Ayşegül, şimdi kalbini kırmak istemiyorum ama sen gerizekalı mısın?
Hah, bir sen eksiksin.
Ya ne sevmesi, ne aşık olması ya? Ben sana aşık olma demiyorum. Hobi olarak gene ol. Ama Cantekin ne ya?
Annesi varmış Cantekin'in. Aslında o iyi kalpli, gizli gizli sevgi dolu biri o. Ama kendini çekiyor, saklıyor. Gerçek sevgiden korkuyor.
Ya Allah, sen o sevgi dolu olsa ne olacak? Adam öküz gelmiş, öküz gidecek.
Yok yok. Güzel bir kalbi var. Her kadını etkileyebilir. Ayşegül de etkilendi tabii, haklı kız.
Ya etkilenebilir tabii. Neticede aynı evde yaşıyorlar. Gençler bunlar, kanları kaynıyor. Ateşle barut hesabı ama arkadaşım. Aşık olmak nedir ya? O kadar da uzun boylu değil.
Ay sen aşktan ne anlarsın? Aşk bir kere gelir, aniden gelir. Ama geldiği insanı neye uğrattığını şaşırtır. Ya uf! Bir susun! İyice kafayı yedirttiniz bana. Uf. Ben hiç odamdan çıkmayacağım artık. Hep burada yaşayacağım. Sen nasıl öyle bir şey söyledin Ayşegül?
Ben çıkıyorum.
Oldu, hayırlı işler.
Ayşegül, hayatım, seni çok seviyorum. Sana çok aşığım. Biliyorsun değil mi aşkım? Sen bana söylemeyecek misin?
Can ya, şakaydı kaka olmasın rica ediyorum.
Ben gidiyorum. Ama kalbimi burada senle, senin yanında bırakıyorum bir tane.
Can! Al kalbini de nereye gidiyorsan git.
Ben dedim uykusunda boğacaktın sen bunu.
Ayşegül, sen elmayı seviyorsun diye onun da seni sevmesi şart mı?
Ne demek ya?
Şu demek, o seni sevmese de sen onu sev. Ne olur ki?
Oo, platoniğe bağlı diyor. Kaç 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 kaç.
Ay, ben tam anlamıyla delirdim. Hayırlı olsun.
Günaydın. Ayşegül.
Hı.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Ne demek ya söyleme? O ne demek?
Dinlemek istemiyorum demek.
Kızım işle ilgili bir şey söyleyeceğim, sen de dinleyeceksin.
Na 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 na
Ya Ayşegül çocuk musun sen? Bana bak, maaşından kesintiye giderim.
Can, bu yaptığın çok çirkin bir tehdit.
Neyse bak, bugün bizim eve çekime gelecekler.
Çekimi?
Dergi çekimi. Handan ayarlamış.
Ne?
Hı.
Ya ben istemiyorum röportaj falan ya.
Vallahi kızım inan bu sefer benim de yapabilecek bir şeyim yok yani. Handan ayarlamış, bana da son anda söyledi. Hem şey diye düşünmüş işte filmin tanıtımı için falan iyi olur diye çok da gişe yapmayınca film.
Tamam o zaman ben şey yapayım onu, iptal edeyim.
Ha, iptal et. Sonra de ki Ayşegül istemiyor de. Sonra Handan Hanım beni paralasın duvardan duvara değil mi? Yok yok. Yok Cantekin yok. Senin işlerin iyi gitmezse benim işlerim de iyi gitmez. E sen para kazanamazsan bana maaş veremezsin. Bana maaş veremezsen sıkıntı olur.
O zaman anlaştık.
Aa! Ya ben Murat'a gidecektim.
Ne Murat ya? Ara iptal et kızım, Allah Allah. Murat ne şimdi? O nereden çıktı şimdi? Ne Murat'ı yani?
O da benim patronum Can.
Bana bak. Senin bir tek patronun var. O da benim Ayşegül Dinç. O kadar. Neyse ne diyordum ben? Gelirler. Bir iki soru sorarlar. Evi gezerler. Yani burada mühim olan
Ne? Mühim olan ne? Evet.
bize inanmaları.
E o zaman benim kuaföre falan gitmem gerek. Makyaj falan yapmam lazım. Of.
Kızım. Surat senin suratın. Kuaföre gitsen ne olacak ki? Kuş mu konduracaklar? Ben şimdi havuza gidiyorum. Yüzeceğim biraz. Döndüğümde bütün buralar toplansın. Tamam. Hadi bakalım.
Sen bunun uykusunda boğ. Başka türlü olmayacak.
Ya dur sen de Allah aşkına. Zaten ortalık karışık.
Ayşegül! Geliyorlar hadi! Çabuk giyin!
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam.
Her şey hazır patron.
Ayşegül.
Hı.
Bu ne hal? Hayırdır?
Ne bu ne?
Ne bileyim. Ben seni evde pijama dışında başka bir şeyle görmedim de. Pijama paket programa dahil sanıyordum. Aldım seni pofuduk terlikle. O gün bugündür aynısı.
Ay abartma. Alt tarafı giyindim. Normal yani, bir şey yok.
Yalnız dikkat et. Onlarla düşme. Heh, geldiler. Bak gözünü seveyim. Güler yüz. Kavga yok. Her şey sakin sakin, güzel güzel. Tamam? Açıyorum.
Selam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. Buyurun.
Ay Ayşegül Hanım zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Olur mu öyle şey? Sizi ağırlamak bizim için bir zevk.
Canım.
Hayatım sen ince belli içersin diye.
Teşekkürler hayatım.
Niye bakıyorsun hayatım?
Güzelliğine bakıyorum karıcığım. Başka neye bakabilirim ki?
Bence bu açı daha iyi. Böyle çok tatlı böyle.
Gayet iyi.
Evet, buradan deneyelim birazcık.
Benim tanıdığım Ayşegül'e ne yaptın ve sen kimsin?
Evet, ne dersiniz? Başlayalım mı artık?
Tabii.
Tabii.
Eviniz gerçekten çok güzelmiş.
Teşekkürler. Babam yapmıştı.
Ya öyle mi?
Hı hı. Babam mimardı. Evin bütün planını kendisi çizmişti. Bahçeyi de annem yapmıştı. Bu gördüğünüz muhteşem manzara onun eseri. Yani burası benim için bir evden daha fazla şeyi ifade ediyor.
Yani siz evlenmeden önce de mi bu evde yaşıyordunuz?
Hı hı. Ben bütün hayatım boyunca bu evde yaşadım. Zaten başka bir yerde yaşadığımı düşünemiyorum.
Ya.
Ayşegül Hanım, acaba Can Tekin ev işlerinde size yardımcı oluyor mu?
Ben çok isterim. Hayatta müşterek tabii. Ama gelin görün ki benim hiç vaktim olmuyor, hiç.
Daha bugün camları sildi. Dermişim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya Ayşegül ya.
Ayşegül işte bizim Ayşegül, evet.
Olur mu öyle şey? Koskoca Can Tekin. Onun yapacağı çok daha önemli işleri var. O benim yanımda, benimle birlikte evde olsa yeter. Başka bir şey yapmasına gerek yok.
Peki Ayşegül Hanım, canınızı sıkıyor mu bu çıkan dedikodular?
Hangi dedikodular?
İşte Can Bey ve Elif Hanım'ın dedikoduları.
Ha. Yok canım. <laughs> Sıkıyor olur mu hiç? Onlar çok eski arkadaşlar. Çok eski, köklü dostlukları var. Yani sorunun cevabı aslında şöyle olacak. Hayır, kıskanmıyorum. Onlar sadece arkadaş değiller. Aynı zamanda beraber iş de yapıyorlar. Yani kısacası eşimi moda konusunda böyle birine teslim etmek benim içimi çok daha rahat ettiriyor.
Gitmeden bir evi gezebilir miyiz? Birkaç poz da öyle alırız.
Tabii tabii.
Buyurun, yukarıdan başlayalım.
Babanız gerçekten çok zevkliymiş. Evlilik fotoğrafınız da yıkılıyor. Burası kimin odası?
Buyurun. Biz gezdirelim size odayı. Orası bizim hizmetlimizin odası.
Ne kadar hayat dolu bir hizmetçiniz varmış. Evin en renkli ve canlı kısmı burası. Hiç görevli odasına benzemiyor.
Kendisi bayağı renkli bir kişiliktir de. Buyurun.
Ayşegül'cüğüm, vallahi tebrik ediyorum. Sen çok iyi becerdin bu işi ha. İyi ağırladın. Aferin sana. Sen oldun ev hanımı. Bence oldun yani.
Sayenizde Handan Hanım.
Canım. Cancım görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Tekrar teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yine bekleriz. Sağ olun.
Buyurun, buyurun.
Ne oluyor sana be? Ben de istiyorum, bana da koy.
Bulursun içersin.
Sana ne oldu ya? Demin lady gibiydin. Ayşegül nereye?
Odama. Ait olduğum yere.
Ya sen ona mı alındın? Kızım ne deseydim peki, ne yapsaydım? Ağzımdan öyle çıkıverdi işte. Gel şurada 2 dakika konuşalım oturup. Lütfen. Sakin sakin. Bana bak. Sen isteyince ne güzel konuşabiliyormuşsun öyle.
Herhalde. Biz de ormanda büyümedik Can Bey.
Yalnız bir şey soracağım. Sen Elif'ten nefret etmiyor muydun? Ne oldu da fikrin değişti böyle konuştun?
Sordular. Gerçekleri söyledim. Arkadaşı dedim, modacısı dedim, dostu dedim. Demese miydim? Ha bu arada Elif'le görüşmem beni rahatsız etmiyor. Ama dikkat et. Herkes benim için üzülüyor. Beni de düşün. Ona göre hareket et, olur mu?
Yok ya. Senin Murat'la buluşmalarını ne yapacağız biz peki?
Aa, ben Murat'la ne buluşuyorum? İş yapıyorum, iş.
İş. O nasıl bir işse acaba haftanın kaç günü?
Ay sana ne?
İstemiyorum.
Efendim?
Murat'la görüşmeni istemiyorum. İzin vermiyorum sana.
<laughs> Can, çok komiksin. Ben senden izin mi alıyorum? Öyle mi gözüküyorum? Oradan bakınca öyle mi gözüküyor?
Alacaksın tabii kızım. Ben senin patronunum.
Peki, o zaman sen de Elif'le görüşme.
Biz iş yapıyoruz.
E ben de Murat'la iş yapıyorum.
O nasıl iş böyle?
<laughs> Asıl Elif'inki iş mi? İki gömlek giydiriyor, iş yapıyorum diyor. Peh!
Al şu kutuları sen. Ev değil ki yolu yol olsun. Ay inşallah geç kalmadım, dur bakalım. Hah, ver sen onları bana. Sen arabada bekle, birazdan geleceğim.
Bana bak, sen her şeyi öyle burnunu sokma. Sen her şeyi bilemezsin. O işler senin bildiğin gibi yürümüyor.
Çok biliyorsun Değil mi? Sevsinler havalarını.
Seni sevsinler havalarını ve hava yapan sensin.
Kavga mı ediyor bunlar?
Kızım sen ceketten ne anlarsın acaba? Ceket görsen fırlatıp atarsın be. Bunun sezonu var, yazı var, kışı var, stili var, tarzı var, tarzı.
Oo, aman ya Rabbi. Benim kafam almaz değil mi? Çünkü en iyi her şeyi siz biliyorsunuz. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Allah'ım ne güzel kavga ediyorlar.
Uzatma kapa.
Sen uzatma.
Uzatma derken bile uzatıyorsun.
Ah Allah'ım inşallah buradan
Yeter ama ha.
Sana yeter ya, sana yeter.
avukata giderler Rabbim.
Allah'ım yarabbim sabır ver.
Asıl bana ver.
Her şeyin bir cevabı var değil mi ha? Her şeyin bir cevabı var senin böyle fır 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 fır.
Yok Mediha, sen hiç görünme.
Aman susma, aman altta kalma.
Bırak şöyle ağız tadıyla birbirlerini yesinler. Gel buraya.
Alışmışsın sen senin karşında susanlara. Ben onlara benzemem.
Tut beni de, tut.
Hay Allah'ım sen sabır ver. Tamam Ayşegül. Sen her şeyin en iyisini bilirsin. Her şeyin en iyisinden sen anlarsın. Yeter ki bağırma, tamam?
Sana tamam. Neyse ne.
Neyse ne. Ne yaparsan yap.
Ne yaparsan yap. Çok da umrumda.
Umurumda. Ayşegül. Hadi uzatma bak sana mısır patlattım. Biliyorsun ki bir kunduzun en sevdiği besin patlamış mısırdır. Gel de kemir hadi.
Afiyet olsun. Biz hizmetçiler ve kunduzlar evin beyiyle karşılıklı oturmayız. Odamızda otururuz.
Ya kızım tamam özür dilerim. Ağzımdan öyle çıkıverdi işte, uzatma. Hem bak geçen gün o izleyemediğimiz film vardı ya. Yine var televizyonda. Gel onu izleyelim. Bu sefer söz veriyorum karışmayacağım. İstediğin kadar televizyonla konuşabilirsin. Hadi. Buyurun Kunduz Hanım. İstediğiniz kadar kemirebilirsiniz.
Hadi.
Kalbim
Darma duman, aklım feryat figan. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, hangi kapıyı çalsam? Bir an yanımdasın, sonra onunlasın. Aşk böyle bir şey mi, bir şey mi? İçim karman çorman. Kendimle kalmaya alışık, akan şu hayatla barışık. Yaşayıp giderken ne olduğumu şaşırdım. Kim kime, kim kime yanık? Anlat bana açık açık. Kim bilir ne olacak, ilişki durumu karışık. Kim bilir ne olacak, ilişki durumu karışık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.